Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Sayar. <clears throat> Bugün sizlerle yine bir hava durumu videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar yeni müjde geldi. Sistem güncellendi. <clears throat> Çok tarihi bir kar yağışı olabilir. Şimdi açıklayacağım. Yavaş yavaş gidelim. Bugün doğuda bazı yerlerde biraz kar var. Kayseri tarafında karla karışık görülebilir. Yer yer kar ama tutmaz. Ayın 8'i gibi gök gürültülü yağmur geliyor İzmir tarafı, Bursa tarafı gök gürültülü yağış altında kalıyor fırtına. İç Anadolu'da yağmurda kalıyor. <clears throat> Doğuda bazı yerler kar. Ve ondan sonra tam deniz etkili gibi bir İstanbul'da deniz etkili kar yağabilir. Onun da İstanbul'da yağmur var. Bazı yerlerinde kar görülebilir ama tutmaz. Bursa tarafı güzel bir yağış alabilir. Ankara, Kayseri buralarda güzel bir yağış alabilir. Samsun, Trabzon, Erzurum. Buralarda yağış var. Ama asıl dalga arkadaşlar 13'ünde başlıyor, 14'ünde. 12'sinde görüyorsunuz. 13'ünde. Arkadaşlar şu görüntüye bakar mısınız? Muazzam ya. Bu koyu renkli olanlar yoğun kar yağışı demek. Yani İç Anadolu ve Doğu Anadolu ve Karadeniz yoğun kar yağışlı olacak. Arkadaşlar ne kadar kar yağar, tutar mı, nasıl? Şimdi onlardan bilgi vereceğim. Evet arkadaşlar 13'ünde böyle hava. 14'ünde de 14'ü sabahları İstanbul'da güzel bir kar yağışı alabilir ama nasıl diyeyim, çok düş yerde tutar mı bilmem. Belki yüksek kesimlerde küçük bir örtü olabilir. Ardından <clears throat> kaçına gelelim? 17'si. Yok pardon. 16'sında Ankara tarafında biraz kar olabilir. Ardından bir daha kar şu anlık gelmiyor görünüyor. Kar kalınlıklarına bakacağız arkadaşlar. Şeye bakalım. Snow depth. Kar derinliği. Başlayalım. Biz <clears throat> onun da bir kar yağışı bekliyorduk. Onun da iç kesimler 2 santim, 3 santim falan tutar anca. Arkadaşlar hava sıcaklığını da göstereceğim şimdi. Hava sıcaklığı da çok düştüğü için kar yere daha kolay yapışabilecek. Doğu Anadolu 29, 60 santim var bir yerde.
11'e de İç Anadolu 2-3 santim. Gene de o aynı. Arkadaşlar asıl dalga 13'ünde geliyor. 13'ünde gördüğünüz gibi iç kesimler 3-4 santim. Doğu Anadolu yer yer 100 santime kadar çıkabilir. Bazı yerler 20. Bursa tarafı da 10 santim falan. Uludağ güzel bir görüntü alabilir. Kartpostallık. <clears throat> Arkadaşlar asıl dalga 14'ünde. Bakın İstanbul için bir göstermiyor ama birkaç santim falan olabilir. İzmir'de bir 10 santim gösteriyor. Arkadaşlar belli olur mu bilmiyorum. Ama ilk 3 gün, yani 3 gün kala daha da gelişmiş olacak. Güncelleme gelecek tekrardan. İç Anadolu'yu görüyorsun. Antalya tarafında bile kar var arkadaşlar. Antalya'daki yüksek kesimler çok güzel kar alır. Hele İç Anadolu'yu hiç söylemiyorum. İç Anadolu'ya öyle bir yağış gelecek ki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ankara 25 santim, 26 santim, 13, 17, 16. Kırıkkale 21, 20-25 civarı. Kırşehir o da o civarda. Sonra Doğu Anadolu'ya geliyoruz. 157 santim kar var. 160, 162. Samsun tarafında da çok yağar. Trabzon. Trabzon'da bayağı yağar hatta. Arkadaşlar. Hava sıcaklığına geçelim. <clears throat> Temperatur. Arkadaşlar asıl soğuk dalgası, soğuk hava dalgası. Kaçında? 10'unda gelecek demiştik. 10'unda yavaş yavaş geliyor. Sıfıra falan düşüyor. Hiç yani Doğu Anadolu'da sıfırın altında tabii ki var. Ama 13'ünde çok iyi bir sistem geliyor. Çok soğuk. 14'ünde tam etkisi altına alıyor. Başkent Ankara kaç oluyor? <clears throat> Başkent Ankara eksi 10, eksi 15 civarı oluyor. Kayseri eksi 12 civarı. İstanbul bayağı soğuyor. Sıfıra düşüyor. Trabzon, Samsun tarafı da eksilere düşüyor. Ve 850 yukarı temperatura bakalım. Arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Şimdi işaret ediyorum. Buradan derece şeylerini görebilirsiniz. Asıl dalga <clears throat> 13'ü, 14'ü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok soğuk bir hava geliyor. Gerçekten. Okullar tatil olabilme olasılığı <clears throat> pardon arkadaşlar sesim geliyor biraz. Okullar tatil olabilme şeyi, yani tatil edilebilme kesinliği daha belli değil. Ama yüksek. İhtimal yüksek.
Yani yurdun her tarafı iyi bir kar alacak arkadaşlar. Merak etmeyin, buraya yağmadı buraya yağmadı demeyin. Kendi şehir merkezinize yağmazsa illaki yüksek kesimlerde bulabilirsiniz. Ama her şehir merkezinde yağacaktır. Hele ki 1000 rakım üstü, 1500 rakım üstü yerlere çok fazla yağar. Şehir merkezine mesela Ankara'dan örnek vereyim. Şehir merkezine 20-25 santim dedik değil mi arkadaşlar? Yüksek kesimlere mesela Elma Dağı gibi yoksa İdris Dağı, öyle yerler 1000 rakım üstü, 1500 rakım üstü yüksek bir dağlar. Oralara yer yer 30 santim, 40 santim, da yarım metreye kadar çıkabilir. Yani arkadaşlar şu birkaç gün trafik kilitlenebilir. Trafik. Yani sürekli arabayla yolculuğa çıktığınızda yanınızda su, bisküvi, sandviç, içecek gibi şeyler gezdirin. Çünkü eğer ki yolda kalırsanız yürüyemezsiniz. Yani arabayla gidemezseniz yolda kalmanızı bekleyeceksiniz. Kar küreme aracının gelmesini. O da uzun bir süre alacağı için onların küreme. Yanınıza öyle bisküvidir, sandviçtir, içecektir, sudur almanızı öneririm. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kar severler mutlu oldu. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.